Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün yeni sezona bir merhaba diyeceğiz. Birazcık geç oldu biliyorum ama biliyorsunuz ki etkinlikler, güncelleme haberleri derken ancak Mayıs sezonuna bir giriş yapabildim. En uygun hesabım da buydu arkadaşlar. Altın inşaatçım hazır boştayken dedim bu hesaptan bir giriş yapalım. Hemen iki hesabıma da altın bilet aldım. Bunlardan bir tanesi köy binası on beş max artı max hesabım arkadaşlar. Hiçbir boost olsun, kitap olsun, rün olsun hiçbir işime yaramayan hesabıma altın bilet aldım. Sırf arkadaşlar şuradaki bir taşa bağış için. Hazır gelmişken şuradaki karanlık çağ Barbar Kralı'nı da alalım. Neredesin Barbar Kral? Gel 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 gel. Şöyle kostümünü artık değiştirmenin vakti geldi. Şuradan hemen yeni karanlık çağ kralını da aldık. Seç diyelim. Şöyle gözüküyor arkadaşlar. Böyle zırhına vuruyor böyle. Bu arada güzelmiş abi. Şimdi fark ettim. Hoş görünümü güzel. Bir diğer altın bilet aldığım hesapta Anka hesabı. Bu da köy binası. Diğer on dört hesabımız arkadaşlar. Bu hesap diğer on dörde göre birazcık düşük kaldı. Hem birazcık da elması varken dedim bunu da bağış için kullanırım. Hem buradaki bir taş için aldım hem de hesabı geliştirmek için. Buradan da karanlık çağ kostümünü alalım dostlarım. Ama değiştirmeyeceğim. Gerçekten şuradaki Golem Kral kostümü kadar sevdiğim bir kostüm yok arkadaşlar. Bak bu kadar kostüm var. Hala kullanmış oldum Golem Kral kostümü. Lan niye değişti bu? Ha, şu ikisi arasında rastgele bir seçim diyor. Tamamdır, düzelttik. Bence Golem Kral aralarındaki en güzel kostümlü olan kral arkadaşlar. Şimdi gelelim bu hesabımıza. Bu hesapta dostlarım sadece altınla yükseltmem kaldı. Bakın sadece altınla, evet. İksirle hiçbir şeye basamıyorum. Bu hesapta bu sezon yani Mayıs'ın sonunda fullenecek ve artık basacak pek bir şey kalmayacak. Köy binası on beşin yolunu da tutarız bu hesapta artık diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir laboratuvara gelmek istiyorum. Laboratuvar yani abicim üç tane sadece kara iksirli askerim kaldı. Onun dışında hiçbir şey yok. Ama iksirim çöp olmaması için şuradan direkt ne yapacağız? Alev atıcı mancınığımızı basacağız dostlarım. on beş günlük bir süresi var. on üç nokta üç milyon istiyor. Bu arada bu hesaba altın bilet almayacağım. Boşu boşuna parayı harcamaya gerek yok. Zaten üç tane asker kalmış. Bu sezon sonuna kadar hepsi biter diye düşünüyorum. on iki gün, on altı gün zaten bir tane de çekiçle bastık mı ya da kitapla bastık mı biter bunlar. Ki zaten kitabımız vardı diye biliyorum. Ha, bu çekiçmiş, tamam, inşaatçı kitabı. Hatlar karıştı, hatlar. Tamam, buradan zaten bastık laboratuvarımızı dostlarım. Şuradan da baş-, basabilir miyiz? Bas abicim, bunları basalım. Şöyle üç tane bastım. Bir de şuradan baskın madalyasıyla da araştırma iksiri satın almak istiyorum. üç tane de buradan aldım. Araştırma iksirlerini alın arkadaşlar baskın madalyasından. Çok önemli. Şuradan şunları tekrar basayım. Abicim ben neyi kaldırdım? Yo yo yo, dur kaldırma. Abi, <laughs> Allah gidiyordu valla. Onlar önemli. Onlar hatıra. Şöyle kaç oldu lan? beş gün altı günlük hızlandırma yaptım dostlarım şimdiden. Yani ortalama dokuz günlük bir, e, süre sonra bitecek. Şuradan hop abicim taş kutumuzu da alalım. Şimdi ne basabiliriz abicim buradan? İnşaatçı kulübesi. Yapıştır. Son inşaatçı kulübemi de bastım gitti arkadaşlar. Şöyle şuraları bir toparlayabilir miyim? İksirimi de alabilir miyim? Klan kalesi. Gel babacım gel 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 gel. Ne kadar oldu? on iki nokta altı milyon. Şimdi şuradan da Ee, hazineden alsak mı bir tur? Alalım aga. Şunlardan da bir tur aldık. Gayet güzel. Ne kadarımız yetti? on beş nokta bir milyon. Şimdi bundan sonra ne basacağım biliyor musunuz? En ucuzdan en pahalıya gidecek şekilde. Zaten pek bir şey kalmadı. Sadece şu an basabileceğim iksire duvarı geç aga. Buradan sanırsam bir tane topumuz var. Evet, on altı buçuk milyon. Sanırsam bir tek bu kalmış. Diğerleri basılı mı? Evet, basılı, tamam. O zaman bunu da basalım. Ne kadar istiyor? on altı buçuk milyon. Abicim geliyorum buraya. Buradaki klan oyunları ödüllerini de toparlıyor muyuz? Sizler like atarken arkadaşlar hala abone olmadıysanız üç yüz elli bin aboneye çok çok az kaldı. Hala abone olmadan izliyorsanız bir abonenizi alırım. Bir de like atarsanız sevinirim. Bu arada hop bunu alıyorum. Bu çok önemli. Biliyorsunuz ki inşaatçı iki sıfır yakındır. Yanımızda rünümüz bulunsun. Ondan sonra İksir mi o mu bu mu? Bence bir şey söyleyeyim mi? Süper iksir alacağım. Süper birlik açacağız. Boşu boşuna yirmi beş bin kare iksirimiz gitmesin. Hayvan barınağı basacağım çünkü. Aha şuradan bir tane daha alalım. Zaten iksire, elmasa falan ihtiyacım yok. Zamandan tasarruf etmek için araştırma iksirini aldım. Altın kesinlikle çok önemli benim için. Şuradan da eğitim iksirini hop aldım. Gitti, ödüllerimizi toparlayalım. Ee, kitap aldım arkadaşlar. Zaten iksire ihtiyacım yok. Emin olun. E, dört bin puanı tamamlamış olsaydım da rün almazdım. Büyük ihtimalle almazdım. Elmas şu an bir tık daha böyle cezbediyor nedense. Her beş yüz elmasla bir kitap alırım, daha mantıklı. Şimdi gelelim buraya. Burada ne basabilirim? Bence dostlarım bir şey söyleyeyim mi? Bir lig savaşı yapalım. Lig savaşından sonra elektro baykuşu basalım. En mantıklısı bu. Lig değil zaten. Yani abicim ha bir seviye elektro baykuşum var ha yok. O yüzden basacağım gitsin. Şuradan da bir alabilir miyiz? Hop bunu da aldık. Abicim gel okçuyu basalım. Şöyle okçu kulesi nerede? Aha da burada. Son okçumuzu da bastım. Gitti. Gayet güzel. Şuradan da birkaç tane duvar bassam tatlı olacak. dörder milyondan. Hop hop şöyle bir tane daha basalım. Gayet güzel. Bu arada bu hesaba altın bilet altın bilet çok almadım. Sanırsam bir veya iki kere aldım köy binası on dört olduğundan beri. Köy binası on üçteyken birkaç defa almıştım. Yani çok da böyle ahım şahım bir şey yapmadım. Şöyle hızlı bir şekilde yapıştıralım. Bakalım kime saldırabiliriz ligde. Lig videosu yarın gelecek arkadaşlar. Böyle tüm hesaplarımızdan, tüm klanlarından. Şöyle bir yedinci yedi numaraya bakabilir miyim? Üçleyebilir miyim agalar? Ee, bak şurası mayınlarla dolu derler ya. Yemin edebilirim ama kanıtlayamam. O yüzden yukarıdan da alacağım. Şöyle bir bakabilirim, son kontroller gayet güzel. Şöyle hızlı bir şekilde gel aga, şöyle yukarıdan bir saldıralım. Şuradan bunu bırakalım. Şuradan da şöyle bir zeplinimizi gönder gitsin aga. Tam da şu topun mopun olduğu yerden indirsem güzel olur. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Kaya saçar maya saçar hepsi şu an tazıya kilitlenmiş vaziyette. Şöyle indir aga. bir iki klon, bir öfkecik, bir tane daha görünmez attım gitti. Tek inecektir. Oradaki belediye de inecektir dostlarım. Bir tane daha gönderdim. Oradaki püskürtücüyü de almak istiyorum ha. Gayet güzel. Kartal topuna odaklanırsanız çok tatlış olacak. Gayet güzel, teşekkürler okçular. Şöyle son bir tane kaldı. Onu da gönderdim.
Gayet güzel. Klan kalesine keşke kilitlenmeseniz, zaten sizi oyalayacak bir ton şey var orada. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi bundan sonra ne yapabiliriz onu düşünüyorum. Gençler, ee, kartal topu da zaten indi. Yukarıdan şöyle bir duvar yıkıcı bırakacağım. Şöyle gelsinler aga. Bebişi mi bıraksam? Bebişi bırak. Gelin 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 gelin. Şurada bir ton zaten e, cadı var. Şuradan kralı bırak, kraliçeyi bırak. Şöyle şu noktaya zehiri bırakacağım. Şöyle şu noktaya zehir tatlı gider. Bir tane de büyü... Lan büyücü! Büyücü bırakacaktım. <laughs> Büyücü bırakacaktım. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle cadılar da gidecek aga. Zehir büyüsü çok güzel etkili oldu. Bazen almıyorum yanıma zehir büyüsünü arkadaşlar. Hata yapıyorum biliyorum ama. Neyse, şuradan bir duvar yıkıcı da bırakalım. Gayet güzel. Onun dışında şuradan önce balonlar. Şöyle şuradan bir uzaktan bakalım, menzile girmez umarım. Gayet güzel. Şu noktaya da bir tane. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Ejder binicileri şampiyon. Şöyle diğer ejderleri bırakıyorum. Gayet güzel. Hızlı bir şekilde oradaki tekliği mekliği alsınlar. Kral zaten abicim kendi kendine. Neyse ben bastım gitti ya. Şöyle özelliğini yapıştırdık. Koruyucuya ne oldu? Koruyucu niye özelliğine bastı te- kendi kendine? Karada kalmış, karada karada. Aksilikler had safhada. Kafiyeli oldu lan. Ya üçleyebileceğim hesap gitti. Şu an çıldırıyorum ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şampiyona kilitlendi tekli. Kafayı yiyeceğim ya. Nasıl nasıl üçlenmez bir hesap. Kral gitti. Koruyucu karada kaldığı için özelliğini otomatik bastı. Tekli gitti. Şampiyona odaklandı. Koruyucu normalde korumam gerekiyordu koruyucunun özelliğiyle. <laughs> Her şey ters mi gider aga ya? Ama bir şey söyleyeyim mi? Yine belli olmaz diyeceğim de oradaki kaya saçar var. Biraz canımı yakacak. Ee, kraliçe büyük ihtimalle görmeyecek onu da. Kraliçenin özelliğini de yiyecek. İlk sayıda abicim oradaki hava savunması ilk sayı eritti benim ejderleri. Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Zaten yirmi sekiz saniye var. Çok saçma sapan bir saldırı oldu. Şöyle kraliçenin özelliğini de yapıştırdım. Gitti agalar. Şöyle hop basalım, yüzde doksan gelir mi bari? Ya gelir de üçleyebileceğim, net bir şekilde üçleyebileceğim hesaptı ya. Neyse yüzde doksan dört fena bir e, yüzde yıkım oranı değil. Gayet güzel. Şöyle savaş haritası diyelim. Buradan da ücretsiz eğitim iksirini alayım agalar. Ve şöyle geliyorum buraya, süper barbar mı bassam, sinsi mi bassam? Ne diyorsunuz? Hangisiyle daha iyi kasarım? Barbar aga, barbar ya. Şöyle barbarı yapıştırdım gitti. Şuradan da bir eğitim iksirini kullandım ve şöyle bir bak parmak şıklatmasıyla depoları fullleyip. Dostlarım tam bir buçuk saattir sırf şunu yapabilmek için ganimet kasıyorum. Bakın. Sadece şunu yapabilmek için. Evet, depolarımız boşaldı tekrardan. Tabii biz zoru sevdiğimiz için tekrardan üç inşaatçımı çalıştırmak için ganimet kasmaya devam edeceğim. Şimdi şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Kare iksirim zaten fullenecek. Hazır gelmişken şuradan bir iki duvar da basayım arkadaşlar. Bu sırayı da bitirdik ha. İyi, güzel. Şimdi şuradan bir, bir tane daha bassam.
Bir tane daha kurtarır mı? Kurtarır. Güzel. Şöyle üç dört duvar daha bastık. Tatlı tatlı en azından onları da aradan çıkarmış oldum. Geliyorum aha da buraya. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum dostlarım. Şöyle yüz altmış beş madalyayı çekiç alsam. Tamam mı? Şuradan ilk etapta bunu beş gün on iki saat ya. Basayım en azından bir kere bitsin. En azından kaç seviye oldu? beşinci seviye oldu. altı yapabilirim ama yapmayacağım. Çünkü baya baya iş yapıyor unicorn arkadaşlar. Buradan birinci seviye üç günlük olan e, baykuşumuzu basacağız. yüz yetmiş beş bin. Hop kara iksire, gayet güzel. Hala bir bu kadar daha var dostlarım. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Ben bir kara iksirli birlikte basabilirmişim, onu fark ettim. Neyse önemli değil. İksirleri aradan çıkartalım da kara iksirler sonradan da basılır. Hadi bakalım tekrardan. Dostlarım tekrardan depoları doldurdum ama bu sefer çok yoruldum. Yani dolmuyordu depolar. Şimdi. <laughs> Şimdi bir dakika dur bir dakika. Yine bir tuşla, bir tuşla evet basacağım ve tüm depom bitecek. Şöyle geliyorum. Aha da buraya ne var burada? En pahalısını basacağım. Belediyemiş, yok. Şöyle direkt on yedi milyona bir Tesla daha yapıştırdım. Aga gel duvarları nereden basalım? Hiç fark etmiyor. Her türlü basılacak. Lan bunları dört milyon basıyorum. Bir sene sonra Hammer Jam gelecek. iki milyona düşecek. Canım yanıyor. Bir de üstüne bilet var. Daha da ucuza gelecek. bir nokta yedi milyona falan gelir. Ben şu an tanesini dört milyondan basıyorum. dört milyondan. Şimdi agalar şöyle iki nokta dokuz milyon var. Ne basabiliriz? Böyle ucuz. Lan harbiden bunları mı basabiliyorum? Oha altı seviye lan, ben bunları hiç basmamışım. Şunu bir yapıştır. Yapıştır. Bu ne hava bombası? Aga ben bunları niye basmıyorum harbiden? Bu bende alışkanlık oldu. Bak ha, diğer hesaplarımda bu böyleydi. Köy binası on beş max hesabımda da böyleydi. En son bunları bastım. Bunlar aşırı derecede önemli deyip bunları da bastık. Aga keşke bir şey söyleyeyim hayvan barınağından. Lan kitap lan, keşke bir kere daha unicorn bassaydım ya. Yetiyordu bak, sekiz yüz var burada. Şimdi buradan alabiliyormuşum beş yüz elmasa. Bir kahraman kitabı alacaktım. Unicorn'u ahanda basacaktım. Sonra gelecektim. Baykuş basacaktım aga. İkisi için de yetecekti. Neyse neyse yapacak bir şey yok dostlarım. E, kaç kere depo doldurduk boşalttık inan bilmiyorum. Ben kaçar. Daha bunun editi var. YouTube'a yüklemesi var. Daha kapak resmi. Adios amigo. Bye bye.